Selam.
Selam.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Son zamanlarda <clears throat> biliyorsun bu değişim üzerine ben de çok ciddi böyle çalışıyoruz seninle bazı konular üzerinde.
Hı hı.
Şunu fark ettim. Evet, düşünce şeklimi değiştirdiğimde, bakış açımı değiştirdiğimde hayat daha böyle zorlanmıyor gibi geliyor ama öyle yerlerde kilitleniyorum ki yine eski düşünce sistemime dönüyorum ve beni boğmaya başlıyor. Yani senin söylediklerin, anlattıkların, konuştukların, eğitimlerin, benle beraber yapmış olduğumuz sohbetlerden yola çıkarak bir şeyleri değiştirdiğimi düşünüyorum. Ama yine dön dolaş aynı yere geldiğim, her şey için söylemiyorum. Yani bazı konuları çok güzel açtım. İletişim konusunda, ilişkiler konusunda belli yerlere vardım ama düşünce bağlamında bazı konularda yine aynı noktaya geldiğimi hissediyorum ve aynı şekilde o hani fiziksel olarak ifade etmek isterse göğsüm sıkışıyor, karnım ağrıyor, aşırı öfkelenebiliyorum. Niye böyle oluyor?
Şimdi şöyle bir şey var. Bunun birçok sebebi var ve hep bütün sebepler de geçerli aslında. Ah, bu konuda en çok sevdiğim örneklerden bir tanesi Akıl Oyunları diye bir film vardı, hatırlıyorsan. Olmuş bir olay. Matematik profesörü şizofrendi. Ve her şey problemi çözebilirken bir yerde şizofren olduğunu anladığında, olmayan görüntüleri, sesleri duyduğunu anladığı an psikiyatristine şunu söylüyor: Ben bunu kendim çözmek istiyorum. Bir şekilde beni uyutmayın ilaçlarla, ben kendim halledeceğim diyor. Oradaki psikiyatri profesörü de şunu söylüyor. Evet, her şeyi çözebilirsin ama unutma. Bu sefer zihninle kendi zihnine karşı savaş veriyorsun. Şimdi herkes bir değişimden bahseder, hani şikayet eder, yaşadığı hayatı şekillendirmek ister, özgür değilim der. Ama değişim hiç kolay bir şey değil. Çok büyük bir farkındalık gerektiriyor.
Kesinlikle.
Ve bu değişimi seçtiğimiz andan itibaren hani vardır ya böyle kahramanlarda işte aklına gelen Conan'dan tut bir sürü kahramana kadar en son mertebede kendileriyle savaşırlar. Değişim dediğin zaman senin işte o kendinle karşılaşman, kendinle savaşman gerekiyor. Bilinçaltının öyle bir programı var ki ne olursa olsun o kendi gerçekliğini tutmaya çalışıyor. Yani sen diyorsun ki ben mavi istemiyorum diyorsun. Okey, al sana bunu vereyim. Bambaşka bir renk diyor. Verdiğin renk lacivert.
Hı hı.
Gene mavinin bir tonu. Senin kırmızıya geçmene kolay müsaade etmiyor. Geçilmez mi? Tabii ki geçiliyor. Tabii ki değişiliyor. Ama burada çok iyi bir gözlemcinin olması gerekiyor ve farkındalık gerekiyor.
Biliyor musun? Hani şöyle bir şey var. Geçenlerde sana gözlük almaya gittik. Aslında onun çok güzel bir örneği var. Sen hani böyle daha kare, keskin kenar, dikdörtgen peki.
Dikdörtgen.
Öyle bir gözlüğü tercih ediyorsun genelde ve o gözlüğü taktıktan sonra da ailece tanıdığınız bir akrabanıza benzediğin için rahatsız oluyorsun. Çünkü ablanlar falan da sana o X'e benzedin diyorlar, hiç hoş değil diyorlar falan. Sen de her seferinde ben bir daha böyle gözlük almayacağım diyorsun. Ve şanssız bir olaydı. Üzüldük ama gözlüğünü kaybettim ve gözlük almak için geçenlerde gittik. Gördüğüm sahneyi anlatıyorum sana. Aynı o almak istemediğin gözlüğün aynısını, evet evet, mavisini alarak <laughs> taktım ve hey farklı bir şey buldum dedim.
Kaybettiğim gözlüğün aynısı.
İşte tam bilinçaltı böyle bir şey. Aynısını alıyor ve farklı bir şey yaptım diyor. Sonra diyor ki neden hayatım değişmiyor? Hep aynı yerdeyim. Şimdi orada hani yuvarlak kesimli olan gözlüğü bir şekilde denedin ve bu sefer ben dış gözlemci olduğum için sana aynı şeyi yaptığını hatırlattığım için farkındalığın kendine geldi ve yeni bir seçim yaptı. Aslında gözlemci gerekiyor dediğim nokta o. Hep biz kendimizi gözlemlediğimizi zannediyoruz ama bilinçaltı zaten %40 alışkanlıklarıyla devam ediyor hayata ve hep konuşuyoruz bunu. Bu alışkanlıkları devam ettirirken düşünce sistemini de devam ettiriyor. O zaman da biz her şeyden şikayet ediyoruz ama aslında değişmek için hiçbir enerji harcamıyoruz.
Okey. Mesela şu anda yine nasıl derler, kendini tekrar eden bir şeyin loop diyorsun ya sen buna. O loop'un içine girdiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
İşte birkaç hafta önce işimle alakalı yapmış olduğum seçimler vardı. O seçimlerle alakalı atmış olduğum adımlar vardı. İlerlerken bir baktım yine aynı noktadayım ve yine bir seçim yapmak zorundayım ve aynı adımları atacağım. Yani bu beni çok yormaya başladı. Tabii burada şimdi mesela ben diyorum ki ya bu benim şeyim değil. Ülkenin şartları bu şekilde, çalışma kafası, anlayışı bu şekilde. Bir stabilizasyon yok ülkede. Her gün bir şeyler değişiyor, kararlar değişiyor. Canı sıkıldıkça birileri bir şeyler yaptığı için piyasaya yansıyor ve ben buradan kendimi nasıl izole edebilirim? Ve bir ay önce başladığım yere tekrar geri geldim. Bir aylık zaman ve para kaybı yaşadım. Ve sen diyorsun ki burada bu dış dünyayla bu kadar fazla alışverişe girersen hayatında da dış dünyadaki değişiklikler de senin hayatını direkt etkiliyor. Ne kadar izole olursan da o kadar etkilemeyecek. Yani bu benim elimde olan bir şey değil.
Bir dakika, ben izole olmaktan bahsetmiyorum.
Her neyse, evet.
Kendini tekrarlamaktan bahsediyorum. Niye izole olalım? Biz sosyal varlıklarız.
Sen de politikacı gibi lafı çevirmişsin. Cevap ver bana yani.
Hayır, kesinlikle izole olmaktan bahsetmiyorum. Ama her insanın, en başarılı insanın bile iş hayatını kriter olarak alalım. İş hayatında onu tökezleten tekrarladığı loopları vardır.
Hı hı.
Ve o loopları işte bir kısmı başarı getirdiği için tekrarlamakta devam eder. Önemli olan o looplarını görüp ne zaman onlara karşı bir strateji belirleyeceksin, ne zaman oraya dair yeni bir şey oluşturacaksın ve farklı bir seçim yapacaksın. Bu ancak kendini tanıyarak olur. Dışarıdaki dünya, tarihe bak, her zaman aynı şeyi söylüyorum. Evet, biz bir pandemi yaşadık, deprem yaşadık, ekonomik kriz yaşadık. Çok zor bir dönemdeyiz. Ama daha geçen gün beraber dinlemiyor muyduk Almanya'yı, Macaristan'ı? Onların İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşadıkları ekonomik krizi ya da tarihe bak, savaşlar var, vebalar var. Yani dış dünya her zaman zor olmuş.
Hı hı.
Güzel yönleri de olmuş, zorlukları da olmuş ama o zorluklara rağmen bir şekilde insanlar fırsatçı bir biçimde yükselebilmişlerdi.
Okey, ben şu benim olayımı tekrar bir konuşmak istiyorum. Bir ay önce A firması ile B firması vardı. A firması kaliteli bir firmaydı. B firması da görece olarak ondan daha düşük kalitedeydi. A firmasının verdiği fiyata, yani kaliteli firmanın verdiği fiyata B firmasının verdiği fiyat yakında olduğu için A'yı tercih ettik. Bir entegrasyon yaptık. Bu da paralar ödedik. Bir zaman kaybettik. Ve gerekli potansiyeli yakalayamadığımızı iddia ederek bütün entegrasyonu çöpe atmak zorunda kaldık. Ve ben bunları dava edeceğimi söyledikten sonra geri adım atarak tamam okey biz size tekrar yeni bir fiyat verelim deyip %50 zamlı bir fiyatla geliyorlar.
Hı hı.
Geçmiş zamanda iş yapmadığım, hani vazgeçtiğim kişilere tekrar geri dönmek zorunda kaldığımda bana öyle bir fiyat verdiler ki acayip güzel bir fiyat verdiler. Bir öncekinden daha az bir fiyat verdiler. Yanlış anladıklarını iddia edip şimdi tekrar yeni bir fiyat daha verdiler ve diyorum ya bir ay önce seçmek durumunda kaldığım noktada A'yı seçtim, B'yi seçmedim. Şimdi tam tersi B'yi seçeceğim çünkü A'nın vermiş olduğu fiyat çok pahalı.
Hı hı.
Ya aynı noktadayım yine. Ve ortada çok ciddi bir kayıp var. Bu benim seçimimle alakalı değil diye düşünüyorum ve iddia ediyorum.
<laughs> Şimdi buna birkaç yerden yanıt verebilirim sana. Yanıtlardan bir tanesi şu anda dışarıdaki birçok insan survival modda hareket ediyor.
Hı hı.
Yani insanların çok ciddi kaygıları, korkuları var. Çok haklı kaygı ve korkular. Çünkü geleceğimiz belirsizleşti tekrar. Ve bu üçüncü kez atlattığımız bir periyot olduğu için ekonomi olarak bahsetmiyorum, belirsizlik olarak. Bu stres reaksiyonlarımızı çok fazla tetiklenmesine neden oluyor. Bu tetiklendiği için de insanlar tutarsız davranışlar gösterebiliyorlar. Yani Evet, dış dünyada bir belirsizlik ve tutarsızlık var. Bu konuda hemfikirim. Fakat bütün bu sorunların sadece ve sadece sende aynı şeyi tekrarlıyor olması da muhakkak ve muhakkak bilinçaltında bu programın bir yerinde eşleşen bir korkun veya kaygın olması gerekiyor. Bu korku ve kaygı ekonomik krizle alakalı değil. Belki insanlara güvensizlikle, belki hani onlara ben bir şeyimi emanet edeceğim, onlar bana işte bla bla şeklinde bunu benim yaptığım şeyi bozacaklar gibi senin düşünce sisteminde enerjik anlamda ona izin veren bir şey olması gerekiyor.
Hı hı.
Belki başarıyla alakalı, oraya kurduğun hayallerle alakalı kaygıların olabilir. Bir sürü şey sayabilirim sana. Ama bir tanesine sahip oluyor olman sende kaygıyı oluşturduğu için o kaygı oluşturan delik diyelim buna. O delikten o dünyanın dış dünyanın belirsizliği, tutarsızlığının sızmasına sebep oluyor.
Evet. Şimdi sen konuşunca düşündüm böyle bununla alakalı aslında hatırlarsan önceki bir projem vardı ya şu anda devam eden. O projeyle ilgili seninle görüşmeye gittiğimiz zaman bile o kaygım vardı. Bu ücretlemelerle alakalı.
Evet.
O kaygı hep devam ediyor. Hep her yere geliyorum ve orada takılıyorum aslında bir şekilde. Şimdi yani sen konuşunca aklıma geldi. Bu projeyle alakalı önceki projelerde de bu kaygı vardı sürekli bende. Ve aslında o zaman da herkese eşit standart bir fiyatım vardı. Ama ben yine kaygılanmıştım.
Ha, çok güzel bir farkındalık. Çok güzel bir...
Hatırladın mı?
Evet.
Beraber
Çok iyi hatırladım.
ondan sonra şu anda mesela bir tanesi o şirketlerin bir tanesi yönetici ve benim eski çalıştığım çocuklardan bir tanesiydi yani. Onunla da görüşüyorum. O da diyor ki yani verilebilecek en iyi fiyatlar bunlar. Yani bunun altında bir fiyat yok. Piyasadaki bu oynaklık da bizimle alakalı değil. Hatta ve hatta bu hafta içerisinde %50'ye yakın zam gelmiş bu ürünlere. Her neyse şimdi dediklerini biraz daha anlıyorum ama yine de burada lan benimle ne alakası var yani benzine zam geldiyse benimle mi alakalı? Asgari ücrete zam geldiyse benimle mi alakalı? Diyorum ama aslında bir yerde böyle bu kadar kasıp bu işi ne diyorsun sen buna? Kendini kastre etmek, ha sabote etmek diyelim.
Kastre etme, sabote etme.
Kendimi böyle sabote edip aslında adım atmamış oluyorum. Adım atayım. Hani biraz da şey olur, klasik alışkanlık. Kervanı yolda dizelim yani mi bakmak lazım. Yani bir yerde bir başlangıç yapmıyorum farkındaysan. Plan oldu böyle stres oldum falan falan.
Evet yani ben mesela dışarıdayım, kaygını anlıyorum ama Senin hissettiğin kadar korkunç gelmiyor o kaygı bana.
Evet, korkunç.
Yani korkunç derken ifade edemedim.
Altımı ediyorum. Evet, çok korkunç.
<laughs> Hayır yani bu kadar majör bir problem olarak gelmiyor. Belki bir iki tane dokunuşla o problem bana halledilebilir gibi geliyor.
Evet, şuna kendime şunu söylemem gerekiyor. Sifon çekilince gitmeyen şey gibi hayatımda böyle şeylerin olmadığı, olduğuna dair bir inançtan çıkmam gerekiyor. Yani hep benim buluyor gibi bir cümleden uzaklaşmak.
Hep seni bulmuyor. Şu anda hepimizi bir şeyler buluyor.
Evet.
Ben her zaman şunu savunuyorum. Bilinçaltı neye odaklanırsa onu büyütür. Yani sen orada bir soruna, hayatın olumsuz gideceğine odaklanıyorsan, hayatındaki olumsuzlukları gördüğün an verdiğin tepkiyle bir şey gibi kelebek etkisi oluşturursun ve sürekli hayatında olumsuz olanları arttırırsın.
Hı hı.
Bu sakın polyannacılık veya Secret'la karıştırılmasın. Hiç kesinlikle yani oralardan uzak durmaya gayret ediyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir tane olay oldu diyelim. Hayat zaten bütünden ibaret. Yani bir negatif bir pozitif hiçbir şey süper pozitif gitmiyor. Çok eğlendin, harika bir gece geçirdin. Yorgun dönüyorsun en basitinden. Yani bir bedeninde ağrıların, sızıların, ayakların sızlıyor. Negatifi var. Orada sen şuna da şey yapabilirsin, konsantre olabilirsin. Aa, ben çok yaşlandım artık işte ayaklarımda bana gece hayatı yaramıyor da diyebilirsin. Ne güzel yorulduk ya. Şimdi yatağa gidip de bir uzanayım da dinleneyim de diyebilirsin. Nasıl yorumladığın çok önemli.
Gitmeyerek hiç yorum yapmana da gerek kalmaz. <laughs>
Gitmeyerek davranıyor olman senin sadece ve sadece yaşayacağın duyguları yönetemediğin için kaçman demek oluyor.
Kaçman demek oluyor.
Tabii sevmiyorsan o ayrı. Ama ya ağrım olacak, şu olacak, bu olacak diyerek gitmiyorsan diyorsun ki ben bunu yönetemeyeceğim.
Geçen gün bir video izlemiştik. Hani evrene gönderiyordu dolar düşsün, dolar düşsün. Şş, do ne diyordu böyle enerji, enerji falan falan.
Yedim onu ben. <laughs>
Değil mi? Evet, uzaylıların hepsi yiyor. <laughs> Bu da değil tabii ki. Anladım. Yani evet, şimdi sen de bunu konuşunca biraz daha şey oldu. Hani evet, yani aslında adım atmak ve görmek lazım. Burada biraz yaşamadan engel çıkartıyorum bazı konularda kendime.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Biz zihnimizde her şeyi mükemmel bekliyoruz. Hiçbir şey zihnimizdeki kadar mükemmel olmuyor.
Bir de buna ben çok mükemmelliyetçiyim diye de bir kılıf uyduruyoruz.
Dış dünyanın <laughs> ya o entropi dediğimiz şeyler var ve o entropiler zaman içerisinde zaten bir mesela ticaret veya benzeri alanda uğraşan kişiler için sürekli bir dış dünyanın getirisine, ihtiyaçlarına göre şekillenebilmeleri gerekiyorlar. Bunu yapamıyorsa zaten mesleğinde başarılı olamaz. Ya da bilim dalıyla uğraşanlar için oradaki bilimsel gelen yeniliği kabul etmesi gerekiyor. Bununla alakalı da çok sıkıntı yaşıyoruz dikkat ediyorsan. Bilimsel anlamda yeni bir şey oluşturuluyor. İşte mesela şu anda fonksiyonel tıp vesaire gibi şeyler gündemde. Oldukça da başarılı ekoller. Çok eski klasikçiler yok öyle bir şey diyor.
<laughs>
Yani ben hekimim ve bunu çok rahat görebiliyorum. İki tarafın da arasında bir köprü gibi durarak hatta. Şimdi bir şey yok öyle bir şey demiş olabilmen için her şeyden önce araştırmış, okumuş ve incelemiş olman gerekiyor. Şimdi bunları yapamıyorsan zaten öyle bir şey yok diyemezsin. Burada aslında insanların kabul edemediği şey ne biliyor musun?
Ne?
Bugüne kadar hekimlikten örnek vereyim. Klasik tıpta gidip de kendinin başarılı olduğu, inandığı, oluşturduğu kabuğun artık geçerli olmadığını, yeni bir şey oluşturacağını bilmek ürkütüyor. Aynı şekilde senin içinde bugüne kadar bir fikrin var ve o fikri tamam dışarıya oluşturdun, uygulamaya geçiyorsun ve o esnada o uygulamaya geçerken yeni bir şey oluşuyor artık. O yeni kaygı veriyor. Aslında değişimden o kadar korkuyoruz ki sonra da sadece bunlar bizim başımıza geliyor diye şikayet ediyoruz.
Çok iyi anlıyorum seni ama bu aslında hani coğrafya kaderin dediğimiz şeyi yaşıyoruz burada. Bu coğrafyada hiçbir şey stabil olmamasıyla başka bir coğrafyada bazı şeylerin stabil kalması arasındaki farkı da göz ardı etmemek lazım. Yani birileri sabah kalkıp kafasına göre bir ülkeyi yönetmeye kalkınca oluşan sonuçlarla bir yerde hukuk, adalet olan yerdeki sonuçlar arasında bir fark var. Burada uzun vadeli plan yapamıyorsun. Ülkenin bile orta vadeli planları var. Uzun vadeli planları yok. Düşünemiyoruz çünkü uzun vadeyi. Ama Avrupa'da, Amerika'da bir iş yaptığın zaman
Bir dakika, bir dakika. Ben buna itiraz ederim. Bundan yıllar önce ben yurt dışındaki insanlarla konuştuğum zaman en çok sıkıldıkları şeylerin kurallar olduğunu söylüyorlardı. Ve girişimci davranamadıklarını söylüyorlardı. <coughs> Yani her yerde kendine muhalefet bulursun. Her yerde bahanen vardır. Ben bunlara katılmıyorum.
diyorsun ki oraya gittiğinde bu sefer kurallarından gem vuracaksın ya da dem vuracaksın.
Evet, yani ben girişimci olacağım. Türkiye'de olsam iki rüşvet verirdim. Şunu yapardım, bunu yapardım fikrimi.
Bir dakika, ben kimseye rüşvet vermedim bu arada.
Yok yok, ben o anlamda söylemiyorum. Rüşveti anlamında değil ama bir şekilde yani kural dışı olarak hareket edip kendimi duyurmanın yolunu bulurdum diyorsun.
Kolay kolay her şeyi yapardın. Zaten Seda, problem burada zaten. Ben her şeyi yasal ve kurallarına uygun yaptığım ve ülkede her şeyin yasal ve kurallara uygun şekilde yaptığı zaman işlerin sarpa sardığını gördüğüm için benim şikayetim burada. Her şeyi yasalara uygun yapıyorum ben.
Neyse, çok haber okuyorsun.
He?
Çok haber okuyorsun. Yani aramızdaki fark o. Sosyal bir...
Dünyadan bir haber mi olayım?
Hayır, dünyadan bir haber olma. Bir danışanımdan adını vermeyerek ve umarım kendisi bu örneği verdiğim için beni makul karşılayacağını biliyorum. Geçenlerde iş dünyasından bahsediyordu. Kendisi öğrencilikten iş dünyasına yeni adım atan bir birey.
Ve diyor ki iş dünyasına girdiğim andan itibaren ben yaratıcı olamayacağım. Sadece birilerinin para kazanması için hizmet eden biri olacağım.
Aracı olacağım, evet.
Herkes işte şeyden bahsediyor, işte hiçbir şekilde istediğini yapamıyormuş. İşte öyle şeyler anlatıyor ki. Evet, global anlamda, bu arada Türkiye'de değil bu kişi, yurt dışında. Global anlamda her zaman bugüne kadar tiyatral şeylere de bak, Avrupa festival filmleri olsun, farklı konular olsun. Her zaman şeyi incelerler. İş dünyasının insanın ruhunu öldürdüğü bla bla. Fakat iş dünyası sadece bundan ibaret değil. Yani dışarıdan baktığın zaman bir şeyle alakalı ülke olsun, ekonomi olsun, aklına gelen her türlü sektör için şeyden bahsedilir. Global anlamda bir sorun okuma vardır. Yani orada uzun vadedeki resimde gidişatla alakalı sorunlar okunur. Yani küresel ısınma için de okunur. İşte denizlerin kirliliği için de okunur. Ama bu denize girmediğimiz anlamına gelmez. Ya da yazın sıcaktan, işte kışın soğuktan.
Kaçamayacağımız anlamına gelmez.
Evet, bizim zihnimiz öyle çalışıyor. Dışarıda sürekli okuduğun haberlerle kendi güncel olan yaşamını entegre edemiyor. Diyor ki evet diyor, dışarıda o kadar kötü bir dünya var ki.
Hı hı.
Benim başıma bir şeyler gelecek. Şu anda Türkiye çöküyor. Ben ne yapabilirim ki? Hayır canım. Belli bir sektör. Evet, çok zorlanıyoruz. Ama benim bildiğim çok iyi sektörler de var. Evet, bir tık daha bulundukları konumun altına düştüler. Ama diyor ben başarıma devam ediyorum diyor. Ben çalışmaya devam ediyorum diyor. Evet, olanları görüyorum. Tedbirlerimi alıyorum. Bununla alakalı, zenginlikle alakalı değil söylediğim şeyler.
Yok, anladım. Onu anlatmadın sen. Peki. O zaman yıl sonuna kadar güzel haberler duymak dileğiyle.
Bence odağını neye çevirirsen yaşayacaklarını o şekilde büyütürsün.
İşte burada da iniş çıkışlar oluyor. Yani çıkıyorsun, diyorsun ki sen değişirsen dünya değişir. Hop!
Ne hop. Yani değişmiyorsun.
Yaşadığın şeyi tekrar karşına gelince senaryo, ulan değişsen ne olur diyorsun yani.
Evet, bak şimdi o çok önemli bir yerdesin. Ben danışanlarıma her zaman aynı şeyi söylerim. Derler ki aynı olay aynı şekilde karşıma geldi. O zaman ben hiçbir şey aşamamışım ki aynı şey karşıma çıkıyor.
Tasavvufta vardı ya, tırmanırsın tırmanırsın zırt diye aşağıya kayarsın. Bu buna benzer bir şey değil mi?
Bu değil. Hayır, bu değil.
Ne?
Sen değiştin mi?
Ben değişmemişim demek ki.
Aynı olay karşına geldiğinde farklı bir tepki verebiliyor musun ki bana bunu soruyorsun?
Bu sefer verdim, karar verdim.
Göreceğiz. Eğer farklı bir tepki veriyorsan bu zaten artık sende duygu uyandıramayacak bir şey olacak.
Hı hı.
O zaman şunu konuşmuyor olacağız seninle. Bununla alakalı çok güzel bir örnek vardır. Yani kişi önce çukurdadır. Çukurda olduğunu fark etmez. Biraz daha farkındalığı arttığı zaman Aa işte çukur önümde der yürüdüğü yolda pat diye çukura düşer.
Hı hı.
Der ki gene çukurdayım. Tamam, çukuru görüyor olman çukura düşmeyeceğin anlamına gelmiyor. Biraz daha farkındalığı arttığında üçüncü evrede çukur der, bu sefer düşmeden yanından geçer. Dördüncü farkındalık evresine geldiğinde işte orada dönüşüm ve olma hali başlar. Çukursuz bir yolda yürümeye başlar.
Çukur olsa da çukurlar artık yoktur onun için. Doğru mu?
Evet. O zaman hani aynı sorunla karşılaşıp aynı şekilde bana şikayet etmediğin zaman bir şey değişmiş olacak.
Çok şükür ki duble yollarımız var. <laughs>
Önemli olan senin kendi yolun olsun. Ben hala senin yolun olduğundan emin değilim canım.
Sevgiler.
Görüşmek üzere.